Sayın Recep Şahan, Vakfıkebir İlçe Müftüsü, bize Kabe'nin İslam aç- alemi açısından önemini kısaca açıklar mısınız?
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Ee, Kabe bizim e, nazarımızda, Müslümanların nazarında e, ayrı bir yere sahip. Yeryüzüne yapılmış Kur'an'ın ifadesiyle ilk dini yapı, ilk mabettir Kabe. Ee, yani hayatımızın merkezidir, dini hayatımızın merkezidir. Bütün peygamberler aşağı yukarı Kabe ve civarına gönderilmiş. Coğrafi anlamda o bölgeye gönderilmiş. O toplum, oradaki yaşayan toplumlara gönderilmiş. Ee, bazı rivayetlerde Adem Aleyhisselam'a kadar gidiyor yani inşasını, inşası. Ee, ama Kur'an'da Hazreti İbrahim atamız oğlu İsmail'le beraber e, Kabe'yi inşa ettiği belirtiliyor. E, Kabe dinimiz, dini açıdan diyoruz, e, önemli. Niye önemli? Mesela biz günlük beş vakit namazda Müslümanlar namazlarını Kabe'ye dönerek kılarız. Oraya dönmesek namazımız olmaz. Çünkü namazın e, rükünlerinden, e, namazın farzlarından birisi de, namazın on iki farzından birisi de istikbali kıbledir. Kıble neresidir? E, o da Kabe'dir. E, Kabe'ye dönmek durumundayız o manada. <clears throat> Biz günde beş defa Kabe ile sözleşme imzalıyoruz. Kabe'ye bağlılığımızı göstermiş oluyoruz o manada. Bir Müslümanların nazarında sadece dört duvardan ibaret bir şey değil o manada. Ee, ikincisi, hac ibadeti Kabe merkezlidir biliyorsunuz. Tavaf hacın parçasıdır. Tavaf Kabe etrafında yapılır. Ee, dolayısıyla hac, İslam'ın beş şartından, beş rüknünden biri olan hac ibadeti Kabe'de yapılır. Yani bir parçasıdır. Sadece Kabe'de yapılmaz ama tavaf bölümü orada yapılır. Şimdi dolayısıyla dünyadaki yaklaşık iki milyar, bir buçuk iki milyar Müslümanın e, en önemli kutsalıdır Kabe. E, dokunulmazdır o manada. E, zaten Kabe'ye giden kişi dokunulmaz olmuş oluyor. Çünkü Kabe'nin bulunduğu bölge harem bölgesidir. Harem demek dokunulmaz demektir. E, orada ayet-i kerimenin ifadesine göre e, oraya giren emniyettedir diyor Kur'an'da. Güvendedir diyor. Güven yeridir Kabe, Mescid-i Haram. Zaten Mescid-i Haram, Kabe'nin de içinde bulunduğu o geniş alana Mescid-i Haram deniyor. Yani e, orası bizim için çok önemli. Şimdi e, Kabe o manada Müslümanlar arasında, yani dindarlık açısından en zayıf insana da gitsen, namaz kılmayana da gitsen, değil mi? Müslüman ama namaz kılmıyor, tembelliğinden de ne desen de. Namaz kılmayan, oruç tutmayan, hacca gitmeyen ama Müslüman olduğunu söyleyen, kendini Müslüman olarak tanımlayan kişiye göre bile Kabe dediği zaman ne yapıyor? Saygısını, hürmetini gösteriyor ve Kabe'ye bir söz edildiği zaman ne yapıyor? Hemen celalleniyor, değil mi? Bu sadece Kabe olarak değil aslında. Yani e, dindar insan ya da Müslüman kendi kutsalına dokunulduğu zaman ne yapıyor? E, tepki gösteriyor, göstermelidir. E, göstermelidir ama usulüne uygun bir şekilde, kırıp dökmeden, vurup şiddet göstermeden, e, eğip bükmeden, ya, yıkmadan yapmak lazımdır. Yıkarak yapmanın bir anlamı yok bu manada. <clears throat> Şimdi, şimdi bizim tabii ki Müslüman olmayanların da, bu ateist de olabilir, Hristiyan da olabilir, Yahudi de olabilir, Mecusi de olabilir. E, Müslümanların kutsalına saygıyı bekleme hakkımız var. Müslümanlar olarak. Bunu Kabe özelinde de söyleyebiliriz. Yani biz kimsenin, dinimiz bizi bundan men ediyor. E, ayet-i kerimelerde de hadislerde de var bu. Başkalarının, kuts- başkalarının kutsalına sövmemeyi bize telkin ediyor dinimiz. Çünkü onlar da size sövmüş olur, küfretmiş olur. Dolayısıyla e, e, kendi kutsalımıza zarar vermiş oluyoruz. E, saygı önemlidir. Başkasının inancına, başkasının kutsalına saygı göstereceğiz. Ama aynı saygıyı biz de başkalarından kendi kutsalımıza saygıyı beklemek durumundayız. <clears throat> e, bu manada İslam'da özgürlük var. İnanç özgürlüğü vardır. Kimse inanmak zorunda değildir. Kimse zorla Müslüman olmak zaten zorla olmaz. Çünkü Müslüman olmanın en önemli şeyi imandır. İmanın yeri de kalptir. Kalp tasdik etmiyorsa dille söylemeyle Müslüman olunmuyor. Kalp bizim beden ülkemizin başkentidir. Başkentte ne hakimse bütün taşraya da o hakimdir. Burada iman hakimse taşrada da iman hakim olacaktır. Dolayısıyla iman e, kalpte olan şey denir. Dilde olan şeye denmez. O zaman inanma hürriyeti vardır. İnanmama hürriyeti de vardır. Allah kullarına bunu vermiştir. İnanma hürriyeti var. İnanmama hürriyeti de var. Allahu Teala yeryüzündeki yedi milyar insana bu hürriyeti vermiştir. Ee, inanana da inanmayana da, kendisine itaat edene de etmeyene de ekmek veriyor. Su veriyor, güneş veriyor. E, bütün nimetleri veriyor. Yani şöyle demiyor. Sen bana isyan ettin, sen içki içtin, sen zamparalık yaptın, sana zırnık yok demiyor yani. Herkese veriyor. Çalışana tabii ki, herkese derken e, sebeplere yapışanlara veriyor. Bu manada ben hep şu örneği veriyorum. <clears throat> Ee, mesela Japonya'da sekiz şiddetli deprem oluyor. yedi üzerinde deprem oluyor. Ölenler ya bir, iki, üç ya hiç oluyor. Ee, bizde deprem oluyor. Mesela Gölcük depreminde doksan dokuzda resmi rakamlara göre yirmi bine yakın insan hayatını kaybetti. Şimdi biz Müslümanız, Japonlar gavur tırnak içinde. Allah Japonlara torpil mi geçmiş oluyor burada? Geçse bize geçmesi lazım. Biz Müslümanız, ona inanıyoruz. Onun dediği gibi inanıyoruz. Japonlar veya bir başka millet Müslüman değil, Allah'ın istediği anlamda gayrimüslim. Onlara ama ne yapıyor? Japonlar sebeplere yapışıyor. Binasını sağlam yapıyor, çimentosunu çalmıyor, demirini çalmıyor. Sağlam yapıyor, dürüst oluyor. Dolayısıyla Allah bu kurallara uyanları, uyanlara torpil geçmiyor. Uyan, kurallara uyana, sünnetullah'a uyanları e, gayır, bir nevi kayırmış oluyor. Ama Müslüman da olsan, fırıldaksan, düzgün yapmıyorsan işini, sağlam yapıyorsan böyle olmuş oluyor. Şimdi buraya nereden geldik? Ee, inanma hürriyetimiz de var, inanmama hürriyetimiz de var. Ee, bunu yaparken başkalarının kutsalına da saygı göstereceğiz. Onlar da bizim kutsalımıza saygı gösterecek ki böylelikle ülkemiz e, bazında düşünecek olursak, böyle olursa toplumsal e, barış olur, çatışma olmaz, e, gereksiz polemikler olmaz, e, herkes barış içinde yaşamış olur diye düşünüyoruz.
Teşekkürler Sayın Müftüm. İnşallah bir başka programda, bir başka konuda yine sizin güzel düşüncelerinize yer vermek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.